Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Özellikle kahvaltılarda severek yediğim sütlü zeytinyağlı bazlama yapacağım bugün. Bunun için malzemelerim 2 su bardağı süt, yoğurma kabıma aldım. 1 paket kuru maya, sütümüz oda sıcaklığında olacak. Yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 2 tatlı kaşığı tuz ve 4 su bardağı un kullanacağım. Bütün malzemelerimi yoğurma kabına alıp yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu güzelce yoğurdum. Kıvamını da göstereyim. Kulak memesi kıvamında yumuşacık bir hamur. Kalabalık iseniz bu malzemeleri iki katını kullanabilirsiniz. Ben az az yapıyorum. Taze taze yapıyorum. Yarım saat dinlendireceğim hamurumu, mayalamaya bırakıyorum. Yoğurma kabımın kapağını kapatacağım. Yarım saat dinlenecek. Hamurum yarım saat mayalandı. Ben soframın üzerine aldım ve bezelere böldüm. 10 adet bazlama çıkacak. Şimdi temiz bir örtü örteceğim üzerine ve yarım saat daha mayalamaya bırakacağım bu şekilde. Bezelerim de yarım saat mayalandı. Şimdi yavaşça açmaya başlıyorum. Hafif un serptim. Yumuşak bir hamur olduğu için zaten çok rahatlıkla açılıyor. Küçük merdane ile açıyorum. Bütün bezelerimi açacağım soframın üzerinde. Üzerine temiz bir örtü örteceğim. Yaklaşık 10 dakika bu şekilde dinlendireceğim ve ilk açtığım bazlamamdan pişirmeye başlayacağım. Tavamı ısıttım ve ilk bazlamamı tavama koyuyorum. Yüksek ateşte pişireceğiz. Ve dikkatli bir şekilde sık sık çevirerek pişireceğiz bazlamayı. Şöyle delmeden. Evet, gayet de güzel kabarmaya başladı.
Ben pişirdiğim bazlamaları temiz bir örtünün üzerine aldım. Bu şekilde. Tereyağı seviyor iseniz sıcak sıcak üzerine tereyağı da sürebilirsiniz. O şekilde de gayet lezzetli oluyor. Sonuncu bazlamamı da tavama aldım. Gördüğünüz gibi çok pratik. Kahvaltılara çok çabuk yapabileceğimiz muhteşem bir lezzet. Ve bazlamalarım hazır. Şöyle içinde açtım ben. İçine de tereyağı sürebilirsiniz. Üzerine de sürebilirsiniz. Tercihe bağlı. Dilerseniz bu şekilde de tüketebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değil iseniz abone olursanız sevinirim. Güzel videolarda, sağlıklı günlerde görüşmek, buluşmak dileğiyle.